Sizi dinliyorum.
Bak lafı uzatmayacağım. Sana bunu daha önce de söyledim ama sen beni dinlemedin. Alper'le olan ilişkini bir an evvel sonlandırman lazım. Bu senin için ve Alper için en doğrusu. Bak ikinizin iyiliği için de bunu yapmak zorundasın. Anladın mı beni? Yapmak zorundasın.
Size daha önce de Alper'i çok sevdiğimi, ondan ayrılamayacağımı söylemiştim. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum artık. Lütfen bizi rahat bırakın. Lütfen sevgimize saygı duyun. Lütfen.
Nehir.
Celil amca. Celil amca ne yapıyorsunuz?
on beş yıl geçtiğine göre oğlumu artık çok iyi tanıyorsundur değil mi?
Celil amca lütfen kalkar mısınız?
Alper daha küçücük bir bebekken terk etti annesi onu. Bense karımı geri getirmeyi bile beceremedim. Ben Sencer Bey'in hizmetinde çalışan zavallı bir adamdım. Oğlumu tek başıma büyütmek zorunda kaldım. Ne kendimin ne onun geleceğiyle ilgili en ufak bir umudum bile yoktu. Ama Alper için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım hep. Bazen öyle zor zamanlarımız oldu ki ölmek istedim. Ama oğlumun geleceğinin bana benzememesi için hayatta kaldım. Mücadele ettim.
Celil amca lütfen böyle yapmayın.
Dur, bırak bitireyim ne olur. Sana haksızlık yaptığımın farkındayım. Nehir, ben çok kötü şeyler yaptım sana. İşlediğim günahların haddi hesabı yok. Ama senden son kez bir şey rica etmek istiyorum.
Oğlumu gerçekten seviyorsan, onun iyiliğini istiyorsan <laughs> yalvarırım sana ondan ayrıl. Oğlum Dilara ile evlenirse Sencer Bey'in damadı olacak. Sen ondan ayrılırsan.